Dicle Üniversitesi kampüsü içerisinde yer alan İyaz Bin Ganem Kız Öğrenci Yurdu'nun önündeyim. Birkaç gün önce burada öğrenciler yurt uygulamalarını protesto ettiler. Nedeni şu: hijyen yok, yemekler kötü, temizlik yok ve diğer başka sorunlar var. Böcek var mesela. Bunu protesto ettiler ve bunların düzeltilmesini istediler yönetimden. Ancak yönetim kendilerine şunu ifade etmiş: babanızın evinde klima mı vardı, doğalgaz mı vardı? Böyle aşağılayan bir üslup kullanmış ve öğrenciler bu şikayetlerini sürdürüyorlar. Bir, bu şikayetlere konu olan hijyen sorunu, yemek sorunu, böcek sorunu, klima sorunun giderilmesi lazım. İki, onunla beraber daha büyük sorun yönetim sorunu. Hiçbir müdür, hiçbir yönetici, yönetici bu taleplerde bulunan öğrencileri bu şekilde aşağılayamaz. Geldiğiniz evde klima mı vardı, doğalgaz mı vardı? O nedenle buradan Diyarbakır Valiliğine sesleniyorum, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Hem bu yurttan da diğer yurtlarda derhal bir inceleme yapın, soruşturma yapın ve bu yöneticilerle ilgili işlem yapın. Hijyenle, temizlikle, yemekle ilgili olan bu sorunları da giderin. İkinci sorun, Dicle Üniversitesi kampüsü çok büyük bir alan ve üniversitede fakülte birimleri çok değişik alanlara dağılmış durumda. Linkler var, üniversiteye bağlı halk otobüsü ve büyükşehire bağlı otobüsler var. Kampüs içerisindeki ulaşımının öğrencilere ücretsiz olması lazım. Böyle bir karar da var. Fakat şoförler biz sizin kampüs içerisinde ineceğinizi nereden bilelim deyip öğrencilerden ücret alıyorlar. Evet, bu bir sorun. Eğer kampüs içerisinde inmiyorsa, şehire gidiyorsa ücret ödemesi lazım öğrencinin. O nedenle Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne buradan sesleniyorum. Kampüs içerisindeki otobüs alanlarına lütfen öğrencilerin basacakları ve ücretlerini geri alabilecekleri bir sistemi kurun. Tıpkı İzmir'deki gibi ve diğer illerdeki gibi öğrenci bindiğinde bassın, eğer kampüs alanda inmişse de ücreti geri kartına yüklensin. Bunlar öğrenciler bakımından temel sorunlar, giderilemiyor. Kaba davranışlara e, muhatap oluyorlar. Bunların giderilmesi için yetkililere sesleniyorum buradan. Ben de üzerime düşeni yapmaya devam edeceğim. Öğrenci kardeşlerime de sesleniyorum. Sizin yanınızdayım.